14-15 yaşlarında güreş tutuyormuş. Ve böyle bir dere varmış. Bakmış yaşlı bir adam. Onu sırtlıyor, geçiriyor. Sırtını sıvazlamış ve hayatta sırtın yere gelmesin demiş. Ve sırtı yere gelmemiş.
İsmi ne bu pehlivanımızın?
Kavasoğlu İbrahim Pehlivan. Ve babam saraya gidiyor, orada güreşiyor. Fakat işte canı sıkılıyor. Ne yapıyor? Saraydan kaçıyor. Ve diyor ki beni ölmüş söyleyin yani bazı arkadaşlarına. Sultan Aziz de çok meraklıymış. Koç şey yaptırıyormuş yani. Koçları da seyrederken ah diyormuş şu koçun şeyi hamlesi şeye benziyor İbrahim Pehlivan'a. Allah rahmet eylesin. Oradan da vezirin biri dönüyor diyor ki padişahım olsa diyor nasıl olur diyor <laughs> memleketinde kaçtı. Hemen padişah gönderiyor. Babam eve geliyor diyor ki büyük annem hazırlayın her şeyimi ben artık idama gidiyorum. Askerler geldi. Helallaşıyor gidiyor. Diyor padişahım diyor çok canım sıkıldı benim. Ya diyor sen bana söylesene. Ona Beşiktaş'tan bir köşk veriyor. Hatta oradan büyük annemi alıyor, ailesini alıyor. Orada şimdi tabii pelvanları hep güreştiriyor ya, bunun önüne çıkıyorlar. Birini yeniyor, ikincisini yeniyor. Üçüncüsüne bir bakmış zenci bir tane, iri yarı. Ababam onu görünce demiş ben bunu hem yorgun, ille ki sırtını yere getirsinler. Ki ababam ölürken onu demiş benim bir günahım var ama bu da vatanım için. Tam bu peşref yaparken zencinin nasıl şeyine ellerini sokuyor, bağırsakları çıkıyor. Padişah diyor ki, dönüp diyor padişahım ben bunu milletim için yaptım. Benim sırtım yere gelirse bütün padişahlığın her şeyin sırtı yere. Onun için ben bu zenciyi, onun tek bir şeyi varmış. Tabi zaman geçiyor. Maaşı da varmış onun şeyden ölünceye kadar. Padişahım diyor artık ben İstanbul'da <laughs> ben de onun gibiyim ya yapamayacağım. Eh diyor git diyor Trakya'da kendine bir yer seç. Alıyor şeyi de bu Şamdancı başını da alıyor. Geliyorlar atlan şu mandrayı kuran onlardır. İlk. Bu yerler hep abamındır. O aşağıda o belediyenin o tarafları ve ababam bu köyü kuruyor. Allah nur olsun.
Dergah bir insanmış yani. Ölünceye kadar bastonu elinde, hatta takılırlarmış. Vuruyor bastonunu. Annem der ki biz tatlı yaparken bayram günleri dökeriz cevizleri önüne. Parmaklarınla cevizleri kırıyormuş. Çok hatırası var. Allah sizden de razı olsun, ancak bu kadar.
Yani bugünkü güreşler bu pehlivanımız için yapılıyor.
Evet, onun için yapılıyor.
Onun adına.
Onun işte mezarı şeydedir. O caminin yan.
Az önce duası yapılan yer.
Ha tamam, orası yavrum ve bu yer onundur bütün. Buraları çok tabii.
Siz yakın olarak niye oluyorsunuz?
Ben onun torunu oluyorum. Şöyle diye yani ababamın babamın ababası oluyor. Mahmud'a, Ahmet'a, ben de kızı. En küçükleri ben zaten gittiler. Öyle yavrum. Teşekkür ederim.